Merhaba, ben Poyraz.
Merhaba, ben de Şirin. Bugün size
Bugün size e, Playmobil yani yurt, yurt dışından aldığımız bir Playmobil'i bahsedeceğiz.
şöyle geliyor karavanımız. Birebir karavan ölçülerinde yapılmış oyuncak karavan. Karakterleri, ailesi var, karavan malzemeleri, kamp malzemeleri var. Poyraz, istersen karavanı aç bir. İçini gösterelim.
Hemen açtım.
Aile şu anda dinleniyor. Karavanımızı kuralım.
İlk önce şunları bir çıkartalım. Hemen dur, şurası yamulmuş. Burayı düzelttim. Adamları da çıkarttıktan sonra böyle bu kapıyı açalım.
Sandalyelerimiz.
Tabure'mizi koyalım.
Bunlar ne?
Ee, bu tabureye mi diyorum yoksa?
Şunları.
E, bunlar araba, e, diyelim ki yokuş aşağı park edebiliyoruz. O zaman araba düşmesin diye böyle arabanın şuralarına,
Kaymasın diye. Tamam, ben koyayım diğer tekerini de. Park ettikten sonra tekerlerin altına koyuyoruz. Evet.
şurada da bir e, destek var.
Karavanın, evet, karavanı arabadan ayırdığımızda burada bir destek var. Arkadaki konaklama yerinin sabit durmasını sağlıyor.
Aynen, şu altta da, da destekler var.
Destekleri var. Evet.
Sonunda şuradaki tencereleri de çıkaralım.
Masayı kuralım istersen.
Aynen öyle olsun. Masaları kurdu, kurmaya çalış. Şu şurası.
Aile şu an sabah kahvaltısı mı yapsın?
Bence de. Çünkü sabah kahvaltısı yemekleri var diye ben gördüm. Hemen dur.
Masalarını hazırlayalım.
Şöyle bu gölge.
Bu gölgeliği, ama gölgeliği kapamadan önce içini bir gösterelim.
Aynen.
İçi yatak kısmı var, lavabosu var. Şurada çocukların ranzası var. Küçük bir lavabosu, mutfak kısmı var. Rafları var.
Bu raflar şurada, hatta böyle elimle göstereyim. Burada çatal, kaşık, bıçaklar var. Altı boş.
Evet.
Şurada da dolaplar var. Orada neler varmış? Oralar da boştu. Hemen gördüğünüz üzere aynen.
Çekmeceleri var, depolama alanları var.
Oralar da boş. Burada yatıyorlar. Anne baba da burada. Şurada minik bir televizyon var.
Evet.
Burada hava durumu.
Şimdi devam edelim kurmaya.
Sanırım karavanın üstüne çıkabiliyor. Çünkü şu arkadaki merdivenden sanırım yapabiliyor.
Evet, merdivenden çıkış yapılabiliyor karavanın üstüne, teras kısmına. Güneşliğini kapat.
Hemen kapatsın.
Sen.
Yapalım. Böyle şey olsun.
Gölgelik oluyor.
Gölgelik hemen. Gölgelik olunca da acayip iyi oluyor ya.
Şu çekmecede yiyecek malzemeleri var.
Aynen. Hemen. Burada tuvaletimizi yapmak için, yani tuvaletin altındaki şeyler depolama alanı, aynen boşalt.
Depolama alanı boşaltılıyor. Diğer çekmecede
Burada da tabak şey.
kaşık, çatalları.
Yani tabak, kaşık, çatallar şu dolaptı. Burada ee, kahve fincanlarıyla altı, altı. Böyle. İstersen şuraya kuralım ki şöyle çocuklar gölgede kalsın.
Evet.
Hemen buradan yiyecekleri aynen çıkartacağım.
Yiyecekleri de çıkart istersen.
Bu şu sanırım ekmek, reçel, portakal suyu. Bu ne bilmiyorum.
Birebir ölçülerde yapılmış.
Herhalde baldır.
Çok güzel oyun kurulabilecek bir karavan.
Bu e, kurabiye diye anladım. Bu da balık diyebiliriz.
O zaman ben aileyi sofraya oturtturuyorum.
Balığı o, o yüzden koyalım. Çocuklar gölgede kalsın bence.
Tamam, gölgede kalsınlar.
Başlarına güneş gelmesin böyle. Bu çocuk burada. Anne baba güneşte kalsın.
Aynen. Anne baba güneşte kalsın.
Ben diğer sandalyeyi de açtım. Uf, açamadım ya. Açtım. Böyle. Tam açtım. Tamam. Böyle. Burada ee, yumurta yanmış olsunlar.
Böyle minik minik
Bu reçeli, bu reçel hemen koyalım.
malzemeleri var.
Ay, yemek yaptı. O kahve şey.
Kahve fincanları böyle eline takabiliyorsunuz.
Alt altlığını koyalım. Bu bal diye ben anladım. Ne bilmiyorum. Şu en başında bal diye oradan anladım. Portakal suyu. Bence bardaklarda da e, o iki bardakta şey portakal suyu olsun çocuklara.
Tamam. Bardaklarını da sen koy çocukların.
Dur. Böyle devam
Şurada bir konserve var mesela.
ediyoruz. Altlık yine. Şunu niye gördüm? O konserve sanırım ekmek konservesi bile olabilir. Tam ne demiyorum. Hı.
Sosis galiba.
Ben şöyle çocuğum
Masayı çok güzel hazırladın.
fincan koyma. Çok dikkatli koymam gerekiyor ya. Her an düşebiliyor.
Evet. Minik minik parçalar.
Masa özellikle masa masa. Şurada dursun.
Biz bu oyuncakla çok severek oynuyoruz yıllardır. Vazgeçilmezimiz değil mi Poyraz?
Hı hı.
Birlikte oyunlar kuruyoruz.
Bunlar
Karavanla seyahate çıkıyorlar. Kamp yapıyorlar.
hemen şu çocuğu almak zorundayım.
Bence sofrayı toplarken takar koyarsın çekmeceyi.
Ha, o da olur. Böyle. Sofra hazır.
Evet, kampımız hazır. Bugün nerede kamp yapıyorlar? Deniz kenarı mı?
Deniz kenarı da olabilir.
Evet, çok güzel bir seçim. Yarın başka bir yere giderler.
Olabilir. Elimizde yok.
Şu an sabah kahvaltılarını yapıyorlar. Karavanın içinde gösterelim. Burada mutfak kısmı var. Burada lavabosu var.
İstersen ben şimdi alayım.
Tamam, bir saniye. Ranzaları var. Tuvalet, lavabo, duş. Hatta tuvalet kağıdı bile var orada. Yatakları var.
El yıkama.
Anne baba yatağı. Ve burası da kendi alanları.
Böyle oldu bu seferlik video.